Bu oldu mu Pembe Hanım? Geç geldim, kusura bakma. Hayatım boyunca Rabbim beni sizden önce alsın diye dua ettim. Kim bilirdi dualarının kabul olacağını. Sen benim iki cihanda da hayat arkadaşım, çocuklarımın anasısın. Dünyanın en iyi annesisin. Rabbim yattığın yeri nurlarla donatsın. Beni affet. Beni affet. Beni affet. Beni affet. Beni affet.
Anne. Hadi gidelim baba, yine geliriz hadi.
Biliyordum geleceğini.
Eve sığamadım.
Gel. Kıyamam ben sana, gel. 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 Bir şey ister misin? Ha? Ne getireyim sana?
Yok.
Bir şey içmek ister misin? Aç mısın?
İstemem, gel otur.
Seni o kadar özledim ki. Şimdi burada benim yanımdasın ya, dünyalar benim oldu. Canım, iyi misin?
Çok özür dilerim. Ağla bebeğim. Ağla bir tanem. Ağla hayatım. Hep güçlü durmak zordur. Ağla rahatla. Ağla. Ben hep yanındayım senin. Hep yanındayım. Çok zor şeyler yaşadın. Çok zor şeyler yaşadın. Ama hepsi geçecek. Hepsini atlatacağız. Ben buradayım. Atlatacağız. Atlatacağız.
Hanımefendi bunları nereye götürüyoruz?
Sizin işinize yararsa alın. Yoksa atın.
Her şeyi mi alıyoruz?
Tabii tabii. Her şeyi toplayın götürün.
Işıl?
Ay kimler gelmiş? Cemre Tom. Aşkım.
Ne yapıyorsun?
Ay burası üstüme üstüme geliyordu o. Bu mobilyalarla yapamam ben. Tüm evi değiştiriyorum.
Evdekilerin haberi var mı?
Nursema'dan bahsediyorsak yok. Zaten yeni eşyalar da hemen gelecek.
Ha, o kadar hızlı yani.
Ben bir ay öncesinden siparişimi vermiştim zaten. Bakma öyle. Evleneceğimiz belliydi. Doğa lütfen sen de bana bilenme. Ben ne yaptım ki?
Sana kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Evet. Meri.
Gel kuzum gel.
Of. Ay, evdekilerle köşe kapmaca oynuyorum resmen. Nursema bir yandan, Nilay bir yandan, Işıl bir yandan. Kime çarpacağım diye korkuyorum ya.
Al benden de o kadar.
Işıl bütün evi değiştiriyor Meri. Pembe Hanım'ın bütün eşyaları şu an çıkıyor.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi. Nursema yine kıyamet koparacak. Ay bir de mobilyaları bir ay önceden sipariş etmiş, bunu söylüyor.
Eyvah. Hayır gerçi düşünüyorum şimdi bu Işıl Pembe Hanım'ın yatağına mı yatacak? Yani onun koltuğuna mı oturacak? Hay Allah'ım.
Yani orası öyle de insan bir iki ay bekler yani. Ne var ki bunda?
Yok güzelim bu beklemez.
Korkmuyor da.
Niye korksun? Abdullah Bey'i görmedin mi? El pençe divan duruyor.
Doğru. Ay ay.
Bu oda bebeğini kap gel sığınma hattı mı? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hiç.
Hiç.
Hiç yemeyin beni. Dedikodu yapıyordunuz biliyorum.
Ay aman ya. Tamam gel. Gel sen eksik kalma.
Eltim, bence bu evde kartlar yeniden dağılıyor. O yüzden doğru tarafı seçmemiz lazım.
Ben tarafsızlığı seçiyorum.
Onun da sonunda bertaraf olmak var. Ay Rabbim esirgesin.
Mm-mm.
Bu savaşta herkes yalnız diyorsunuz. Alacağınız olsun.
Allah aşkına ne yapıyorsunuz hepiniz burada?
Hadi gelin benimle. Aşağı beraber inelim. Şununla baş başa kalmak istemiyorum.
Sen hiç salona inmedin mi?
Yo, kaza namazlarım vardı, onları kıldım.
Aşağıda ne oldu ki? Kesin bir şey var, yüzünden anladım.
Yok canım, hadi inelim.
Doğa, Cemre'yi bana ver.
Ha, bebekler götürülecek.
Aynen öyle.
O zaman sana emanet.
Bırak aşkım, tamam.
Olsun.
Gel canım benim. Hah. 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 Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4.
Şunları da alalım.
Ne oluyor burada?
Sürpriz! Yeni bir başlangıç.
Bismillah, bismillah. Arsız kadın.
Sen hasta mısın ya? Ha? Kimsin sen ya? Kimsin sen? Kimden izin aldın? Ne hakla ya?
Aa, tüh. Bak onu atlamışım. Kusura bakma canım. Ama istersen şöyle yapalım. Babanı arayıp soralım. Yetkili kişi o. Ben o ne derse onu yapıyorum.
Siz delirdiniz mi? Bunlar benim annemin eşyaları. Anıları var. Hatıraları var.
E kendi evine alırsın o zaman.
Döverim seni. Abla kurbanın olayım.
Nursemacığım, bak annenin hatıralarına saygım sonsuz. Lütfen yanlış anlama. Ama bu böyle yeni bir başlangıç olması için sadece bir değişiklik. İnan bana.
Defol git. Defol git. Bak öldürürüm seni, yemin ediyorum.
Yapma ne olur.
Ben şimdi ne yaptım? Babanızın söylediğini yapıyorum. Hem belki çok beğeneceksiniz.
Beğenmedik biz.
Ama bu kadar peşin hükümlü olmayın.
Sen var ya, şeytansın. Yılansın. Sen babamı avucunun içinde oynatabilirsin. Ama fazla heveslenme.
Tamam. Peki. O zaman şöyle yapalım. Eşyalar geri gelsin. O zaman ben Abdullah'ı arar durumu anlatırım. Benim için hava hoş.
Git kime ne anlatıyorsan anlat.
Abla, abla bu böyle olmaz.
Bence de olmaz.
Hah, ilk defa eltimle aynı fikirdeyim. Bu bir milat.
Nursema baban istemiş işte.
Ne diyorsun sen? Ta. Bunlar benim annemin anıları, eşyaları. Ne yapalım? Neyi gönderiyoruz ya? Silelim mi annemi? Siz ne diyorsunuz ya?
Abla bırak şimdi hatırayı falan.
Bırakamam! Zülker!
Ay.
Bunlar daha iyi günlerimiz.
Bence de.
Zülker!
Ablam. Ablam buyur.
Bu manyak benim annemin eşyalarını gönderiyor.
Ablam sen ne istiyorsan ben yapayım. Söyle, emret bana.
Bunları bir depoya kaldır. İyi bakılsın ama. İyi muhafaza edilsin. Her şey bittikten sonra ben kendi evimde kullanacağım.
Tamam ablam, kurban olayım, sen merak etme.